Kali Yuga materyalizm çağıdır. Kali Yuga sırasında insanlar ruhsal ve entelektüel olarak en az gelişmiş olanlardır. İnsanlar genellikle sadece maddi şeyleri kavrayabilmekte ve cehalet hayatı yaşamaktadırlar. İrade gücü çok düşüktü ve çoğu insan kaderini pasif bir şekilde kabul ediyordu. Kadim bilgilere ilişkin yazılı anlatımların çoğu yok edildi. İnsanın yeniden ruhsal seviyeye gelmesine yardımcı olmak için farklı dinler gelmiştir. Bu sebeptendir ki, dinlerde çok şey zorunlu olmuş ve insanlar korkutularak eğitilmiştir, terbiye edilmiştir. Başka türlü mümkün olmayacaktı. Elbette her yugada bilinçleri daha yüksek bir çağa yansıtan ruhlar vardır ve parlak filozoflara ve sanatçılara sahip olan dünyanın son Kali Yugası da bir istisna değildi. Kali Yuga'ya yükselişin, M S bin yedi yüz sonlarına doğru Rönesans gerçekleşti ve kaybolduğu düşünülen birçok bilgi